Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Ben Begüm Yavuz Kreşi'nden Gamze Öğretmen. Bugünkü etkinliğimize geçmeden önce küçük bir egzersizle başlayalım. Evet çocuklar. Burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan veriyoruz. Şimdi başımızı sağa, sola, öne, arkaya hareket ettiriyoruz. Bir daha yapalım. Sağ, sol, ön, arka. Evet çocuklar, egzersizimizi yaptıktan sonra şimdi bir diğer etkinliğimize geçiş yapabiliriz. Evet sevgili çocuklar, bugün Engeller Haftası ile ilgili birlikte sohbet edelim. Bugün sizlere farkındalıktan bahsetmek istiyorum. Bunun için sizlere bir hikaye okuyacağım. Farklı ama aynı. Bir gün çobanın sürüdeki keçilerden biri doğurur. Bu sevimli yavrunun sürüdeki diğer yavrulardan farklı olduğunu hemen anlar çoban. Yavrunun ön bacakları tutmuyordur. Dağlarda, bayırlarda bu yavru keçi ne yapacaktır? Nasıl koşup oynayacaktır? Çoban yavrunun hayatını kolaylaştırmak için önceleri onu korur kollar ama çok geçmeden onun için çok yaratıcı bir çözüm bulur. Ona yürüteç yapar. Artık oğlak da sürüden ayrı düşmeyecek ve hayatını kendi başına sürdürebilecektir. Evet çocuklar, çoban burada çok güzel bir davranışta bulunmuş değil mi? Peki ne yapmış? Ayakları tutmayan bir oğlağa yürüteç yapmış. Ona hayatı kolaylaştırmış. Peki çocuklar, ellerimizi kullanmadan peki biz resim nasıl yapabiliriz? Bir düşünelim. Kalem nasıl tutabiliriz? Şimdi biz ellerimizi kullanmadan resim yapmaya, kalem tutmaya çalışacağız. Bunun için ağzımızı deneyeceğiz. Kalemimi ağzıma götürüyorum ve ellerimi de arkaya götüreceğim. Resim yapmaya çalışacağım. Evet, hep birlikte yapalım. Bir deneyelim bakalım çocuklar. Ne kadar zormuş değil mi çocuklar resim yapmak? Sizlere bir sorum olacak. Ellerimizi kullanmadan resim yaparken ne hissettik? Sizler de ne düşündüğünüzü benimle paylaşıp bana video gönderebilirsiniz çocuklar. Evet çocuklar, şimdi sizlere bir bilmecem olacak. Gökte gördüm bir köprü, rengi var 7 türlü. Evet, bu bilmecemizin cevabını bir dahaki videomuzda birlikte cevaplandıracağız. Evet, ne diyorduk? Evde kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.